Selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Bugün klan savaşım var, iki tane. Onları yapmadım, duruyorlar. İki tane klan savaşım yapacağım. 1 ile 2'ye saldıracağım. Belediye binası 17 ve 15 köyler. 2 numara zaten 2'de kalınmış ama 3 dersem güzel olur. Alttaki köylerin hepsi 2'de zaten. Büyük ihtimal savaşı verdik, yenildik. Yapacak bir şey yok. Ardından yükseltmelerimiz var. 5 inşaatçım ve laboratuvarım. Ayrıyetten bir de hayvan barınağım boşta. Onları doldurup videoyu kapatmayı planlıyorum. Dilerseniz ilk savaşımıza geçelim. Şöyle orduyu kontrol edeyim. Her şey tamam. Şampiyon yürüyüş yapacağım. Gözcülük yapayım. Köyü hiç incelemedim, nasıl bir köy. İnternet çekmiyor. Şöyle alttan girersem belediye binasını, cehennem kulesini falan alırsam güzel olur benim için. Ya da tersten mi girsem? Monolit'in buradan mı girsem? Nasıl girsem bilmiyorum. Belediye binasını oradan gireceğim. Direkt saldıra basayım. Belediye binasını alır çıkarım oradan. İnşallah saldırırız. Evet, saldırdık. Şampiyon yürüteceğiz. Bakayım nasıl olacak. İnşallah güzel bir saldırı yaparız. Şampiyonu atıyorum buradan. Şöyle görünmezliği kullandım. Belediye binasının hasarı güzel. O yüzden oradan girmeyi düşünüyordum. Öyle düşündüm. Öyle yapacağım. İnşallah tek tek kalmayız. Kalmayız da. Üçlerse güzel olur. Böyle bastım. Öfkeyi de atayım bence. Hızlı oradan çıksın. Buradan böyle çıkar. Evet. Şu havandır, okçu kulesidir, onları görünmezlik atmayacağım. Boş harcamayacağım. Kaya saçarları falan alırken o kullanırız. Şöyle bir tane attım. Şey çıktı. Kale çıktı. Kaleyi şey yapmasın. Kaya saçara giderse güzel olur kaya saçara. Bir daha attım. Bir tane kaya saçar alsa benim için keşke, çok güzel olacak. Bir tane daha attım. Bence gayet güzel bir iki tane kaya saçar aldı. Belediye binasını aldı. Bence gayet güzel bir 3 yıldız gelebilir. Şimdi Tomruk Atar'ı aldım. Bütün ordumu buradan gönderdim. Tomruk Atar'ı attım. Okçu Kraliçeyi şu yandan göndereceğim. Özelliğini kullanacağım. İki hava savunması aldım. Tomruk Atar'ı atmamışım yanlışlıkla, şu an attım. Barbar Kral'ı da tersten göndereceğim. Bence gayet güzel bir 3 yıldız gelecek.
Şu sesini de kısayım da çok ses çıkıyor ya. Umarım şeyi bozmamıştır sesi. Mikrofondan sesi gelmemiş, almamıştır. Özelliğini kullandım. 3 yıldız geldi. Çok güzel şekilde 3 yıldızımızı aldık. Her şey tertemiz. Tamam. Şimdi çok uzatmadan diğer savaşımıza geçelim. Evet dostlar. İlk savaşı üçledik. İkinci savaş için de takviyemi aldım ve saldırmaya geçeceğim. Şöyle gözcülük yapayım. Nereden saldıracağımı düşüneyim. Evet, bir üç diyeceğim hiç düşünmüyordum. Üçledim. Çok şaşırdım. Keşke bizimkiler altları üçleseydi de beraber bitseydi maçı çoktan. Ama yani şey yok. Serimiz yok. Savaş kazanma serimiz. Bu yüzden pek de umurumda değil açıkçası. Sadece klan TP'sine bakıyorum. Klan TP'si gelsin yetiyor. Saldıracağım. Şu alttan girelim. Kaya saçar. Ha, kartal topu kaya saçar. Bir de şu şeyi alırsak monoliti bence çok güzel olur. Bu şampiyon ne yapsın? Her işte şampiyon yapıyor adam. Yapacak bir şey yok. Çalışacak. Boşuna mı aldık bunu? Bir de ilk önce onu fullledik. İnternet de çekmiyor. İnşallah başımıza bela olmaz. İlk görünmezliğimi attım. Yanlış yerlere gitti oluyor. Oradan kartal topuna gitti. Özelliğini kullandım. Bence güzel yürüyor şu an. Gayet güzel. O da cehennem kulesine takılacak. Buradan çıkabilir mi bilmiyorum ya. Monolit'e kadar ulaşamayabilir. Derken öldü zaten. Bok gibi saldırdık ya. Şu an bütün bu orduyu buradan kullanacağım. Şuradan atarım. Şuradan atarım Barbar Kral okçuyu da. Okçu da hiç şey yapmadı, vurmadı şeylere. Şu an çok rastgele bir saldırı yapıyorum ha. Şu an çok rastgele saldırdım öyle. Şeyim yok. Şuraya bir öfke atayım. Bir görünmez de şuraya atayım. Pek bir altı yaramaz zaten. Koruyucumu bastım. Baksana şunları hiç ilerletmiyor bile. Tek tek alabiliriz gibi. Ya niye böyle oldu hiç anlamadım ya. Odaklanamadım saldırıya. Üçlenmeyecek. Bu yüzden hiç bence uğraşmaya gerek yok. Çöp. Çık.
Neyse olabilir. Yapacak bir şey yok. Tekte kalmak çok saçma da olsa kalıyorum arada. Nadir bir şey zaten. Şimdi yükseltmelerimize geçelim. Önce şu 3 hava savunmasını basmayı düşünüyordum. Sonra dedim ki kahramanları basayım önce. 4 gün bekler miyim? Beklerim. Büyük koruyucuyu bastım. Okçu Kraliçenin seviyesi 75. 71 Barbar Kral. Onu basayım bence önce. Barbar Kral'a birazcık yoğunluk vereyim. Bu ikisini bastım. Okçu Kraliçe'ye bassam olur mu? Okçu Kraliçe'ye de basayım ya. Hepsini basmışken basayım. Şimdi araştırmaya geldik. Araştırmadan ne basayım? Baktığımız zaman bence buradan ateş açar mıydı? Evet, ateş atıcıyı, alev atıcıyı basayım. Alev atıcıyı bastım. İki tane de şeyim olması lazım. Hızlandırmam. 2 günlük hızlandırmayı da kullandım. Şimdi araştırmaya geldi sıra. Araştırmaya geldiğimde de şey yok lan. Tek boynuz atı basacaktım da. Kareksir yok. Toparlayabilir miyim şuradan? Buradan hiç toplanmaz. Buradan hiç toplanmaz. Araştırdan da yapacağımız bir şey yok galiba. Koca, koca öküzü basayım bari. Bastım gitti valla. Şimdi 15.000 altınımız var. 15 milyon altınımız var. Birine gidip buradan hava savunması basacağım. 9 milyon kaldı. Hazinede bir şey yok değil mi? Hazinede bir şey yok. Büyülü öğelerimde bir tane altın ürünüm var. Bir de ayrıca altın biletli altın ürünüm var. İksir ürünüm varmış. İksir ürününü sonra kullanırız. Daha 8 gün var zaten. Şuradan birazcık duvar basayım. 3 tane basam yeterli mi? Bence bir şey ya fazla. Kaç yapıyor? Kaç istiyormuş? 5200. Bir tane bassam yeter galiba. Bir tane bastım. 7000 kaldı. Buradan ne kadar altın veriyor? Bunu toplayayım. Bir tane daha duvar basayım. 5400 kurtarıyor mu? Kurtarıyor. Bastım. Bütün her şeyimi doldurdum galiba. Evet. Bütün her şeyim çalışıyor. Evet dostlar, videomuz buraya kadardı. İki savaş yaptım. Birini 3 yıldız aldım. Belediye binası 17. Belediye binası 15'e tekte kalmak çok saçma da olsa tekte kaldım. Nasıl kaldım hiçbir fikrim yok. Odaklanamadım. Odaklansaydım 3 yıldız gelirdi. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi ve de ayrıyetten yorumlara şey yazın. ID'nizi yazın da yakında bir şey yapmayı düşünüyorum. Köy şey neydi ya? Ulan unuttum ya. Köy incelemesi çekmeyi planlıyorum. Alt yorumlara yazın köy ID'nizi. Ona göre bakıp köyünüzü inceleyebilirim. Görüşmek dileğiyle, bay bay.